Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi sizlere bu 11 binlik manevra makinesini anlatacağım. Bildiğim kadarıyla ben de en son bu makineyi 7 yıl önce Ankara'da görmüştüm. Şimdi burada gördüm. Görmüşken bir size anlatayım dedim. Arkadaşlar, şimdi bu 11 binlik makineler Almanya'dan alınıyor. Manevra makinesi olarak. Ama bu makineler diğer manevra makinelerinden farklı olarak şöyle bir özelliği var. Hem cer motorlu bir manevra makinesi hem de elektrik sofacı verebiliyor. Yani vagonlara elektrik verebilme özelliğine sahip. Hem de cer motoru var. Mesela şu manevra makinesi 7000'lik mesela. Bunlarda şanzımanlı sistem var. Yani cer motorlu sistem yok. Bizim cer motorlu sistemlerimiz hangi makinalarda vardı işte? 22, 24, 33, 43, 68 hepsi cer motorluydu. Ama bu manevra makinalarında bu 7000'likle 9500'lükte şanzımanlı sistem var. Cer motorlu değil. Ama bu 11.000'likte cer motorlu sistem var. Hem de elektrik sofacı verebiliyor, bakın şuradan. Elektrik sofacı da veriyor. Cer motoru da var. Yani nasıl çalışıyor? Motorumuz dönüyor. Ana alternatörü çeviriyor. Ana alternatörde bir elektrik enerjisi üretiyor. Tıpkı diğer dizel makinalarda olduğu gibi bu elektrik enerjisini cer motorlarına veriyor. Ve hareket sağlanmış oluyor. Makine gidiyor ya da diziyi götürüyor. Şimdi bu 11 binlik daha önceki dönemlerde yolcu vagonlarında da kullanılmış. Kısa mesafe yük trenlerinde de kullanılmış. Ama artık kullanılmıyor maalesef çünkü DC bir elektrik veriyor. Yani 1000 volt DC veriyor. Ama artık günümüzde yolcu vagonları AC olduğu için bunlar zamanla önemini yitirmiş ve yolcu trenleri yapmaz olmuş. Zaten şu anda da manevralarda kullanılıyor. Şimdi bu makineyi biraz inceleyelim. Size anlatayım. Şimdi bakın şurada kuplingimiz var. Görüyorsunuz, artık ezberledik bunu. Bu kupling buradan 1000 volt veriyor vagonlara. DC 1000 volt ama. Vagonların da ısınması sağlanıyor. 180 kV'lık bir enerji veriyormuş. Yani bu da 35 kV'dan oluşan vagonları bağladığımızda bir 5 tane falan vagona rahatlıkla enerji verebiliyor. Aynı zamanda hemen şurada parmağım şu ucunda kapaklı bir yer var. Oradan da furgonla 72 volt veriyor. Yani furgon vagonla. O da DC. İşte dediğim gibi DC verdiği için günümüzde pek bir önemi yok. Şu an bütün yolcu vagonları AC ile çalışıyor. Bakın boji düzeni bu şekilde. Bo bo boji deniyor. Yani iki tane dingil var. Bir, iki, iki tane olduğu için bo bo. Burada 3 olsaydı co co olacaktı. Bakın cer motorlu. Bakın hemen şurada cer motoru soğutucu körüklerimiz var. Hemen şurada da cer motoru var. Şuradan göstereyim size. Bakın şurada.
Yani hemen tekerin üzerine cer motoru yerleştirilmiş. Yani cer motorlu olduğu için güçlü bir makine. Hemen şurada akü dolabımız var. Hemen arkasında yakıt var. Şurada. Bakın buranın da boji düzeni bu şekilde. Şimdi yukarı çıkayım. Size şu ilk önce bir sofajı anlatayım. Şuradan da şöyle göstereyim size. Şimdi sofajı nasıl veriyorlarmış onu anlatacağım. Yani elektrik sofajını. Şu da hemen şu parmağımla gösterdiğim ana depo havası. İçine doluyor. Şurayı bir geçelim. Bir saniye, şurayı açalım. Şöyle. Şöyle bir aşağıya ineyim birazcık. Bakın arkadaşlar, buradan aynı 24 binlikteki elektrik sofajı gibi. Sofaj, elektrik sofaj kısmı burada. Bakın burada sargılar var, görüyor musunuz? Burada da diyotlar var. Şuradan şöyle göstereyim. Burada da sargılar var. Şimdi ana alternatör dönüyor. Voltaj üretiyor. Buraya gönderiyor. Burada da işte elektrik sofajı ayarlanıyor. Şuradaki diyotlardan da geçiyor. Doğrultuluyor. Daha sonra 1000 volt olarak yolcu vagonlarına gönderiliyor. Şimdi elektrik sofajı buradan ayarlanıyormuş. Şimdi burayı bir kapatalım. Yani elektrik sofajı buradan veriliyor vagonlara. Aynı 24 binlikteki şeye benzemiş. Elektrik sofajı vardı ya arkada, buhar sofajının olduğu yerde. Aynı onlar gibi trafo sarmışlar. Bu şekilde yolcu vagonlarına 1000 voltu göndermişler. Ha, şimdi sondan başlayacağız. Soğutma bölmesinden. Ama soğutma bölmesinden başlamadan önce şurada bir parça göstereceğim size. Daha sonra soğutma bölmesini anlatacağım. Şimdi şurada bir hidromotorumuz var. Bakın şurada. Şu hidromotor zaten üzerinde de hidromatik yazıyor. Şuradan motorun dönmesiyle bu hidromotor dönüyor. Sisteme yağ basıyor ama bu bizim motor yağıyla alakası yok. O farklı bir yağ. Bakın şurada bir hidrostatik yağ tankı var. Şurada da seviyesi gözüküyor, bakın şurada. Şimdi bu hidromotor buradan hidrostatik yağı alıyor. Basınçlandırıp sisteme basıyor. Oradan neyi çalıştırıyor onu anlatacağım. Ama dediğim gibi motor yağı ile alakası yok. Bu farklı bir yağ. Şuradan anlatayım bir daha iyi anlamış olursunuz. Bakın şimdi şurada kompresörümüz var. Bakın şu yandan da göstereceğim şimdi bir saniye. Şimdi burası pnömatik sehpamız ya. Yani burada bir hava üretmesi gerekiyor kompresörün. Bakın şurada bir hidromotor var. Elimde gösteriyorum. Şimdi bu hidromotor yağıyla çalışıyor. Hidrostatik yağıyla. Yağ geliyor. Bu motoru çeviriyor. Bu motor da buradaki kompresörü, şu volanını bakın yuvarlak, onu çeviriyor. Bu şekilde kompresörü de çeviriyor. Kompresörü de çevirince Havayı üretiyor kompresörde. Bakın havayı da şuradan emiyor. Şurada filtresi var burada. Havayı emiyor. Hava üretiyor. Yani bu sisteme hava basıyor. Vagonlara da hava basıyor. Bakın şurada yardımcı hava deposu. Şimdi şeyi göstereyim size. Hidromotoru. Bakın arkadaşlar, hidromotor bu. Şu. Ne yapıyor? Basınçlı yağ buradan geliyor. Buradan içeriye giriyor. İçeriden bir dönme hareketi oluşturuyor. Kompresörü çeviriyor. Geri buradan çıkıyor gidiyor. Bakın şu borudan gidiyor. Şimdi nereye gidiyor? Onu anlatacağım. Dediğim gibi bunu yağıyla çeviriyor. Yani elektrikle değil. Zaten bu ABB tipi bir 11 binlik. Diğer tiptekiler elektrikle çalışıyor. Ve Aselsan'ın modifiye yaptıkları da elektrikle çalışıyor. Ama bu orijinali bu yağıyla çeviriyor. Birinci olarak bunu yağıyla çeviriyor. Daha sonra ikinci kısmı anlatacağım. Şimdi şu tarafa doğru geçelim. Bakın şurada panjurlar var. Bak görüyor musunuz? Şu parmağımla gösterdiğim yer. Burası bu şekilde şu şekilde açılıp kapanıyor. Burada su soğutucu petekleri var. Radyatör petekleri var. Şimdi içeriden göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ısınan motorun suyu daha önceki makinalarda da anlatmıştım. Bakın bu peteklere geliyor. Görüyor musunuz? Bu sıcak su şu borudan peteklere geliyor. Burada sıcak su var. Şurada da bakın bir fanımız var. Bakın görüyor musunuz? Pervane fan. Bu fan dönmeye başlıyor. Peki nasıl dönüyor? Yine aynı şekilde hidromotorla. Bakın burada da bir hidromotor var. Bakın parmağımla gösteriyorum. Bak şu. Yine yandan hani biraz önce kompresörden gelen boru vardı ya, bakın şu boru. Şurada aşağıdan geldi bu hidromotora. Hidromotoru çevirdi. Buradaki fan dönmeye başladı. Bakın şu fan. Ne yaptı? Burayı soğutmaya başladı. Nasıl soğutuyor? Bakın şu dışarıdan havayı emiyor şuradan. Yani şuradan şu panjurlar açılıyor. Şuradaki panjurlar açılıyor. Havayı buradan emiyor. Daha sonra hava bu radyatörlerin arasından bu şekilde geliyor. Şuradan fanın aracılığıyla atmosfere gidiyor. Yani ne yapıyor? Havayla buradaki suyu soğutmuş oluyor. Aynı zamanda da bakın şurada da bir hidrostatik yağ soğutucumuz var. Bakın suya gidiyor da. Yani yağ buradan döndükten sonra şu borudan geliyor. Burada soğuyup tekrar sisteme basılıyor. Şuradan bakın şuradan da dönüşü var. Oradan tekrar dönüşüyor. Dediğim gibi hidrostatik yağ buradan gitti. Şimdi bu hidromotorla adamlar ne yapmıştı? Bir kompresörü çevirdiler. İki, buradaki fanı çevirdiler. Soğutmayı sağladılar. Bir de üçüncü kısmı anlatacağım şimdi. Daha sonra tekrar motor bölmesine devam edeceğim. Şuradan bir düşmeden gideyim.
Bakın adamlar üçüncü olarak da bakın şuraya bir hidromotor takmışlar. Yine aynı şekilde yağ buradan geldi. Bunu çevirdi. Buradan ne yaptı? Geri gitti. Şimdi bununla, bu hidromotorlu adamlar şunu yapmışlar. Bir taşla iki kuş vurmuşlar yine. Bu aküleri şarj ediyor. Yani batarya şarjını yapıyor döndükçe. Ve aynı zamanda da şunu yapıyor. Onu da göstereyim size. Şimdi şurada bakın burada bir invertörümüz var. Şu. Bu makinenin çalışma prensibi şeye çok benziyor. 68 binde. Bunda da invertör konvertör var. Şimdi burası invertör kartımız bizim. Anlatacağım birazdan. Adamlar ne yapmışlar bakın. Şimdi şuradan bir bakın, şu elimle gösterdiğim yerde bir hava emiş filtresi var. Şöyle açayım şurayı. Şimdi bu hani anlattım ya, şu motor dedim, şuradaki motor. Akü, bu aküyü şarj ediyor dedim ama biz aynı zamanda da bir taşla iki kuş vurmuşlar dedim. Aynı zamanda da şurada bir emici fan var. Bakın havayı buradan emiyor, şu parmağımla gösterdiğim yerden. Buradan geçirip bakın şu davlumbazla içeriye basıyor. Ne yapıyor bu içeriye bastığında? İçerideki invertör kartındaki diyotları, işte elektronik parçaları soğutuyor. 68 binlikte bunu neyle yapıyorlardı? Tabii ki o daha gelişmiş makine olduğu için suyla, soğutma sıvısıyla. Ama bunda da bakın buradan havayla soğutmuşlar. Dediğim gibi hidromotor çevirdi. Hem akümüzü şarj etti hem de invertör dolabını, elektronik dolabını ne yaptı? Soğutmuş oldu. Şimdi tekrar şu yan tarafa geçeyim. Oradan anlatayım. Dediğim gibi hidrostatik pompa kompresörü çalıştırıyor. Soğutma fanlarını çalıştırıyor. Bir de bu akü şarjla invertör soğutma kısmını çalıştırıyor. Oraları soğutmuş oluyor. Şimdi bu makinede şöyle bir sistem var. Şuradan başlayalım da öbür tarafa doğru gidelim. Şimdi şurada bir dizel motorumuz var. Şurayı açayım. Bakın şurası yine aynı şekilde dizel motorumuz. 448 silindirli. Şurayı da açalım. Alman malı yine. Bakın markası da burada yazıyor. M2. Bakın motoru bu şekilde. Şimdi ne yapıyor? Bu motor dönüyor. Hemen şuradaki alternatörü çeviriyor. Bakın. Bakın alternatörün başlangıcı burası. Ana alternatör vardı ya 24 binlikte. 33 binlikte. Aynı o şekilde. Bakın şurada alternatörümüzün devamı var. Şurayı açalım. Bakın. Görüyor musunuz? Alternatörümüz burada. Bakın zaten şuradan da sargılarını görebiliyorsunuz şu kafesin içerisinden. Bu alternatörümüzü çeviriyor ve bir AC elektrik üretiyor. Daha sonra bu AC elektriği biz ilk önce DC'ye çeviriyoruz. Bakın DC'ye nasıl çeviriyoruz? Burada bir konvertör dolabımız var. Şurada bir diyotlarımız var. Bakın şurayı da açayım şimdi size. Önce bir DC'ye çevirelim. Bakın burası konvertör dolabımız.
Bakın burada DC'ye çevriliyor. Bakın burada parmağımla gösterdiğim yerde diyotlar var. Bakın hemen şu arkasında da diyotların soğutucular var, alüminyum, görüyor musunuz? Şimdi burada ne oldu? DC'ye çevrildi. Yani motorumuz döndü. Ana alternatörü çevirdi. Ana alternatörü çevirdikten sonra AC üretilen voltajı DC'ye çevirdi. Ama biz bu motorda şunu yapacağız. CR motorlarına AC bir voltaj göndereceğiz. AC 3 faz göndereceğiz. Aynı zamanda frekansını da ayarlayacağız invertörde. Aynı 68 binlikteki mantık. Önce konvertörle DC'ye çevriliyor. Sonra invertörle AC'ye çevriliyor. 3 faz oluşturuluyor. Yine aynı şekilde bu 3 faz ne yapılıyor? Frekansıyla birlikte oluşturuluyor. Bakın DC'ye çevrilen voltaj daha sonra bu dolaba geliyor. Bakın şurası invertör dolabı. Bakın şurada da bir şeyler yazıyor. Şurada Almanca. Sonra ne oldu? Buraya geldi. AC 3 faza çevrildi. Sonra da ne yapıyor? Aşağıya CR motorlarına gönderiliyor. Aşağıya CR motorlarına gönderilince de ne oldu? Hareket etmeye başlıyoruz. CR motorları dönmeye başlıyor. Mantık aynı. 68 binlikteki mantığa çok benzer. Diğer dizellere çok benzer. Ha, hepsinde invertör yok ama bunda var. Bakın motoru göstereyim şimdi size. Dediğim gibi şurası hidrostatik yağ tankımız. Şurası hidromotorumuz. Bakın burada silindirleri görebiliyorsunuz. 4 tane. İşte şurası yakıt filtresi. Bakın şurası yakıt pompası. Şurada da elimizde yakıt basıyoruz. Şuradan yine aynı şekilde yağı koyuyoruz. Şuradan yağ seviyesine bakıyoruz. Şöyle gidelim. Şurayı göstereyim. Bakın şuradan yine silindirleri görüyorsunuz. Bakın MTU motor. Şuradan egzoz. Bakın egzoz ne yaptı? Buradan çıktı egzoz. Buradan egzoz susturucusundan bakın şuradan atmosfere gitti şuradan. Turbomuz. Hava soğutucumuz. Bakın yine burada. Yine turbomuz burada. Buradan temiz havayı emiyor. Şuradan. Artık marş motoru bunu da ezberledik. Her makinede. Dediğim gibi şurası ana alternatörümüzün başlangıcı, ileri doğru gidiyor. Ondan sonra tekrar şu tarafa geçelim. Bir saniye. Şunu kapatalım. Şurayı da kapatalım. Yan tarafa geçelim. Şimdi motorumuzun diğer tarafına geldik. Bakın diğer tarafı da böyle. Şuradan da göstereyim.
Yine aynı şekilde bakın. Egzoz çıkışlarımız buradan susturucuya uğruyor. Buradan atmosferden gidiyor. Yine burada bir yağ santrifüjümüz var. Bakın su. Şurada bir su pompamız var. Bakın su buradan gelip soğuyan su buradan geliyor. Buradan motora giriyor. Tekrardan motoru soğutuyor. Bakın şurada yağ filtrelerimiz var yine. Bir saniye oraya gideyim. Şurayı açalım. Bakın burada 3 tane yine yağ filtremiz var. Yine hava soğutucumuz burada. Bakın yine M2 motorun silindirlerini görüyorsunuz. Yine aynı şekilde şurada enjeksiyon pompası var. Yakıtı enjeksiyonlara basıyor. Yine aynı şekilde regülatörümüz var. Biz içeriden gaz verdikçe, cel verdikçe regülatör yakıt pompasına, enjeksiyon pompasına daha fazla yakıt göndermesini söylüyor. O da silindirlere, enjektörlere daha fazla yakıt gönderiyor. Ve ne oluyor? Motor daha da hızlanmaya başlıyor. Devri artmaya başlıyor. Şuradan pnömatik sehpayı tekrar göstereyim. Hep aynı mantık. Hep aynı mantık. Arada çok ciddi bir farklar yok. Bakın burası pnömatik sehpa. Dediğim gibi şurası kompresördü. Şurası kompresörün soğutucu kısmı. Bakın şurası. Burası yine aynı şekilde pnömatik sehpamız. Yani 24 binlikte anlattığım pnömatik sehpanın bir farklısı ama her şey aynı. Yani aynı kapıya çıkıyor. Aynı mantık. Yine aynı şekilde bakın şurada yük yolcu kolumuz var. İşte bunu da Knorr firması yapmış. Knorr'un K'si var. Şu taraf yine dediğim gibi soğutucu kısmı. Suyun soğutulduğu yer. Bakın fan burada. Fanı görüyorsunuz. Burası şu şekilde ön tarafı, ön camları. Şimdi şöyle biraz daha ilerleyelim. Motoru anlattık. Şuradan yine aynı şekilde akü şarj hidromotorunu anlattık. Ana alternatörümüz buradan da gözüküyor. Şuradan şöyle gidelim. Şurada yine aynı şekilde şu invertörü anlattım. Ne yaptık? DC'yi AC'ye çevirdik. Cer motorlarına gönderdik. Bakın şurada bir konvertörümüz var. Şu. Bu da 24 volt DC ile 72 volt DC ayarlıyor. Bunlar da ne iş yapıyor derseniz elektronik kartları besliyor. Bakın şurada elektronik kartlar var. Yani makine aynı zamanda elektronik kontrollü. Bakın burası şu parmağımla gösterdiğim yer elektronik kartlar. Burada elektronik kartlar var. Elektronik kontroller yapıyor. Bakın şuradan da daha yakından göstereyim. Bakın içeride direnç, diyot, kondansatörleri görebiliyorsunuz. Bakın şurada. Şurada bir kızaklama önleyici var. Bakın şu. Şu. Orada bir kızaklama önleyicimiz var. Bu kısmı da anlatmış oldum. Başka geriye ne kaldı? Başka da hiçbir şey kalmadı. Ha, markizi anlatalım. Markizi anlatalım. Burası da tamam.
Arkadaşlar markizde bu şekilde. Şurayı kapatayım. Şurayı da kapatayım. Bakın markizde bu şekilde. Şöyle bir kolla hareket sağlanıyor. Onu anlatacağım şimdi. Burası da bu şekilde. Şu yardımcı makinesi musluğumuz. Şu hareket fren şalteri arıza yaparsa bununla fren yapabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan bunun kullanımda diğer makinelerle aynı. Çok bir fark yok. Şuradan yönü seçiyorsunuz. İleri, geri. Ondan sonra örneğin ileri ileri seçiyoruz. Şurada hareket fren şalterimiz var. Şu şekilde bakın, şu şekilde. Ne yapıyorum? CR veriyorum. Ya da kram veriyorum. Bu şekilde yaptıkça ilerliyoruz. Şunu buraya alırsam orta. Buraya alırsam da fren atmış oluyorum. Bu hem elektropnömatik bir hareket fren şalteri. Hem elektrikle çalışıyor hem havayla çalışıyor. Şu modurabılımız. Ondan sonra bakın burada göstergeler var. Mesela ne yazmış buraya? Kondüvit göstergesi, dengeleme. Şuraya ne yazmış? Ana depo yazmış. Şuraya cer amperi. Şimdi cer motorlu olduğu için cer amperini de buradan görebiliyorsunuz. İşte burada uyarı lambaları, ikaz lambaları. Yine aynı şekilde burada da bir sürü uyarı lambaları, ikaz lambaları. Bütün arızaları söylüyor size. Mesela burada ne demiş? Motor yağ basıncı düşük demiş. Su seviyesi düşük demiş. Yani su seviyesi düştüğü zaman bu lamba yanıyor. Size su seviyesinin düşük olduğunu söylüyor. Bakın burada yine bir ampermetremiz var. Batarya şarj akımı diyor. Burada bir voltmetremiz var. Batarya voltajını gösteriyor. İşte burada motor devri. İşte su sıcaklıklar. Buna benzer şeyler var. Şurada da her zaman olduğu gibi bir hız göstergemiz var. Şurada sigortalar var. Yine aynı şekilde şurada bir elektronik kontrol dolabımız var. Bu makinenin zaten ABB üretimi, yani ABB elektrik sistemiyle donatıldığını şuradan anlayabilirsiniz. Bakın cer motor iptalleri kapatılmış. Bunlarda cer motor iptali olmuyor. Ama diğer geç model dediğimiz bir model var. Onlarda cer motor iptaller var. Bunlarda yok. Bu ABB tasarımlı bir şey. Şu neymiş? Heh, burada da bir dolap var. Yine aynı şekilde burada da bir kumanda masası var. Yani oradan da kullanabiliyorsunuz. Buradan da kullanabiliyorsunuz. Ön kısmı şöyle. Yine aynı şekilde burada da bir hız göstergesi var. Burası da böyle. Burada da yakıt var. Şimdi aşağı ineyim. Bir de şöyle etrafını gezelim. İşte ön kısa tarafta bu şekilde 81 makinaymış. Şöyle bir bakalım. Ne var ne yok. Yine şurada kumluklarımız var. İşte kum deposu, kum koyuluyor. Bojisi bu şekilde. Süspansiyonlar da bu şekilde. Burası akü kısmımız. Yine aynı şekilde frenlerimiz. Bakın şurada susta yüklü park freni var. Yine aynı şekilde şuradan cer motoru körüklerimizi görüyoruz. Burası da bu şekilde.
Bu uzun tarafta yine bu şekilde arkadaşlar. Yani toparlayacak olursak şuradan toparlayayım. Çok da vaktinizi almayayım. Buradan dizel motor dönüyor. Buradan ana alternatörümüzü çeviriyor. Alternatörümüzde AC bir voltaj üretiyor. Daha sonra diğer tarafta diyotlarla konvertör kısmında bu üretilen AC DC'ye çevriliyor. Daha sonra burada invertör dolabına geliyor. İnvertör dolabında tekrar AC'ye çevriliyor. 3 faz AC'ye çevriliyor. Frekansı ayarlanıyor ve şuradan cer motorlarına geliyor. Cer motorlarda o gelen elektrik enerjisine göre hareket ediyor. Yani biz içeriden o hareket fren şarteliyle cer verdikçe, kran verdikçe hareket etmiş oluyoruz. Bakın şurada da şöyle bir şey var. Onu da anlatayım da bitireyim videoyu. Bakın şurada bir priz girişi var. Buradan da 380 volt veriliyor arkadaşlar. Depolarda falan. İçerideki ısıtma sistemi sağlanıyor. Kışın suyun donmasını falan engellemek için böyle de bir sistem yapmışlar adamlar. Dediğim gibi bakın ABB, bakın burada yazıyor ABB trifaze akım tek tahrik tekniği yazıyor. Almanların ürettiği bir makina. Dediğim gibi Alman üretimi. Arkadaşlar bu 11 binlik makinamız bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Umarım ben de anlatabilmişimdir. Herkese iyi günler, kolay gelsin, iyi seyirler.